Elazığ Belediyesi ile Fırat Üniversitesi'nin Anneler Günü'ne özel müşterek düzenledikleri programda konuşan Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, annelerin çocukların dünyaya geldiği ilk günden itibaren ilk öğretmenleri, ilk öğretmenler olduğunu söyledi. ELİKAD Başkanı Profesör Açık'ın yılın annesi olarak plaket aldığı programda ayrıca Türk tasavvuf musikisi de annelere özel bir konser verdi.
Anneler Günü nedeniyle Elazığ Belediyesi ve Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı tarafından bir program düzenlendi. Programa Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Leyla Yanlıç ve vatandaşlar katıldı. Programda söz alan Konservatuar üçüncü sınıf öğrencisi Neslihan Çiftçi, tasavvufun güzel ahlak, kalbi temizlemek olduğunu ifade etti.
Tasavvuf güzel ahlaktır. Tasavvuf kalbi temizlemektir. Tasavvuf edebe riayettir. Tasavvuf nefsin kötü isteklerini terk etmektir. Tasavvuf Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlanmaktır. Tasavvuf kimseye eza ve cefa vermemektir. Saygıdeğer misafirler, kamil insanın olabilmenin yolları tarih boyunca aranmış ve Allah'a giden yolda birlik anlayışını benimseyen fikirler harmanlanarak günümüze ulaşmıştır. Ve hiç şüphesiz bu yolculuk dünyanın sonuna kadar devam edecektir.
Programda ELİKAD Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, kadının toplumdaki yeri ve önemi konulu konuşma yaptı. Profesör Doktor Yasemin Açık, annelerin çocukların dünyaya geldiği ilk günden itibaren ilk öğretmenleri olduğunu söyledi.
Gene bildiğimiz gibi çocukların dünyaya geldiği ilk günden itibaren, gözlerini açtıkları andan itibaren her koşulda, her zaman yanlarında duran anneleri, çocukların sadece dünyaya açılan bir penceresi, ilk öğretmenleri olmalarının yanı sıra onların fiz- tüm fizyolojik ihtiyaçlarının karşılanması, beslenmesi, büyütülmesinde verdikleri emeğin yanı sıra ülkenin değerlerini, inançları, ahlaki değerleri, toplumsal yapıyı öğrenmelerinde de anneler ilk öğretmen olarak çok büyük katkı sağlar hepimize.
Kadınların toplumdaki yerinin sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması için önemli olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor Yasemin Açık, son on yılda yapılan iyileştirmeler sonucunda kadının toplumdaki yeri düzeltilmiş olsa da beklenenin gerisinde olduğunu söyledi. Açık, kadınların mutlaka iş yaşamında yer alması gerektiğini de ifade etti.
Biliyoruz ki kadının e, toplumdaki yeri e, sürdürülebilir kalkınmanın sağlanabilmesi için son derece önemlidir.
Son on yılda yapılan bazı iyileştirmeler sonucunda aslında kadının toplumdaki yeri bir miktar düzeltilmiş olsa bile kadının sağlığı, toplumsal statüsü e, beklenenin ve özlenenin çok gerisindedir. Kadınlar e, karar alma e, aşamasındaki mesleklerde yeterince yer alamamaktadırlar. Oysa e, toplumsal kalkınmanın gerçekleşmesi, bölgeler arası farkın e, ortadan kaldır, kalka, kalkabilmesi için kadınların sosyal, ekonomik, e, kültürel ve siyasal yaş- yaşama erkeklere benzer oranlarda ve etkinlik düzeyinde katılmaları gerekir. Bunun için de kadınların mutlaka iş yaşamında yer almaları gerekir diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Yasemin Açık, Elazığ İş Kadınları Derneği olarak kadınların girişimcilik dünyasında yer almalarını sağlamak, güç birliği oluşturmak ve iş dünyasındaki statülerini sağlamlaştırmak amacıyla da etkinlikler düzenlediklerini söyledi.
Biz Elazığ İş Kadınları Derneği olarak Elazığ'da kadınların girişimcilik dünyasına yer almalarını sağlamak, kadın girişimciler arasında güç, güç birliği oluşturmak ve iş dünyasındaki statülerini sağlamda, sağlamlaştırmak amacıyla e, bir takım etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Bu etkinlikler arasında kişisel gelişim e, ve iletişimle ilgili bir takım eğitimler, mesleki eğitimler, e, birçoğunuzun bileceği, bileceği gibi Hanım Eli Göz Nuru projesi, yani kadınların evde ürettikleri ürünleri pazarlayacakları e, pazar yerlerinin oluşturulması. Bunun dışında gene iki bin on üç yılı içerisinde İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz yetmiş sekiz ülkeden yüz sekiz kadın girişiminin kaza, ka, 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 katıldığı İ V E F, Uluslararası Kadın Girişimciler Forumu yaptık. Bu forumda da gene kadınlar bir araya gelerek e, deneyimlerini paylaştılar. Özellikle sosyal ve ekonomik networking e, iletişim ağı kurmaya çalıştılar. E, bunun gibi etkinlikler de kadının aslında toplumdaki yerinin iyileştirilmesine katkı sağlanabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Konuşmaların ardından Türk Tasavvuf Musikisi Bayan Topluluğu tarafından konser verildi. Konserde on yaşındaki Ilgın Esra Işık da kendi yazdığı Yüreğim Seni Özler adlı şiirini okudu.
Açtırır bu dünyada çiçekleri. Annem Medine gülünü dinlerken ağlar. Sorarım ona, anne neden ağlarsın derim. Annem şöyle der.
Programın sonunda ise yılın annesi seçilen Profesör Doktor Yasemin Açık'a koro şefi Fulya Solmaz tarafından bir onurluk takdim edildi. Yine gecenin düzenlenmesinde büyük destekleri olan Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a ise onurluğunu Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Yavuz Demirtaş takdim etti.